Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, Sayın Rektörüm, Müftüm ve protokol, protokolümüzü şereflendiren kıymetli hazirun, yurt içinden ve yurt dışından teşrif eden değerli seydalarım, hocalarım, kıymetli talebeler ve değerli misafirler. Bu yıl yedincisini tertip ettiğimiz Uluslararası Türkiye Arapça Kitap ve Kültür Günlerine hayırla geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Arapça deyince, Arapça kitap deyince sanki yabancı, belki yabancı olmasa da biraz kültürümüze uzak bir unsur gibi düşünülebiliyor zaman zaman. Oysa çok yakın geçmişte bu kadar bu coğrafyanın alimlerine baktığımızda Türkçe olduğu kadar Arapçada okumuşlar, Arapçada yazmışlar ve çok çok öte değil, yetmiş yıl kadar önce vefat etmiş Muhammed Zahid el-Kevseri ve Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi, Allahü Teala her ikisinden de razı olsun, eserlerini Arapça yazdılar. Hem de bu eserleri yaşadıkları çağın hastalıklarına merhem olarak yazdılar elhamdülillah. Günümüzde bütün İslam dünyasında elden ele dolaşan bu eserler okunuyor, takip ediliyor, araştırılıyor ve hala istifade ediliyor. Daha geriye gidecek olursak, yürüdüğümüz sokaklarda yürümüş, arada bir rastladığımız medreselerde okumuş, talebe okutmuş, ecdadın i'lâ-i kelimetullah şuuruyla serptiği çil çil kubbeler altında vaaz etmiş, insanları irşad etmiş, alimleri ve onların eserlerini bir bir görmek mümkün. İşte Arapça Kitap ve Kültür Günleri bizi biz yapan bu kıymetli mirasın muhafazasını yeniden hatırlanarak, yeniden e, benimsenmesini ve İslam kardeşliğini pekiştirmek niyetiyle yola çıkmış. Bu şuurla, bu gayretle tertip edilmeye çalışılıyor, devam ediyor elhamdülillah. İlk yılımızdan beri, ilk günden bu yedincisine kadarki kısımda ortak kültür mirasımızı, kitapları, alimleri, medreseleri gündemimize taşımaya gayret ettik. Bu sahada ihtisas ve tecrübe sahibi alimleri, akademisyenleri ağırlama gayretinde bulunduk. Geçtiğimiz altı yıl içinde iki uluslararası sempozyum tertip ettik. Bazı eserlerin tahkikiyle ilk kez bu programda yayınlanmasına vesile olduk.
Cumhurbaşkanlığımızın altı yüzüncü vefat seneyi devriyesi sebebiyle Süleyman Çelebi yılı ilanı vesilesiyle programımızın ana temasını Muhabbete Vesile Mevlid-i Şerif olarak belirledik ve bu çerçevede muhtevamızı oluşturduk. İlk üç gün konferanslarla, son iki günde Uluslararası Tarihten Günümüze Mevlid-i Şerif Sempozyumunda ana tema çerçevesinde konular işlenecek. Kıymetli değerli hocalarımız birikimlerini bizlerle paylaşacaklar. İnşallah geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi sempozyum tebliğleri Arapça Kitap ve Kültür Günlerinin akabinde yayına hazırlanacak ve sizlerin e, istifadesine sunulacak. Bu konferanslarda ve sempozyumda ülkemizden ve İslam dünyasından çok kıymetli alimler ve akademisyenleri yine misafir edeceğiz. Maksadına mutabık bir şekilde Arapça Kitap ve Kültür Günleri kardeşlik bağlarımızı pekiştirmeye, bizi biz yapan değerleri tanımaya, hizmet etmeye devam edecek inşallah. Arapça Kitap ve Kültür Günlerinin bir cephesi de kendi çapında bir kitap fuarı olması, yurt içinden yurt dışından İslami ilimlerle alakalı yayın evlerinin standları burada kuruldu. Ülkemiz son on yılda bu manada çok ilerleme kaydetti malumunuz. Suriye ve Lübnan'daki krizler İslami ilimlerde dünya çapında şöhreti olan yayın evlerinin merkezlerini İstanbul'a taşımasına vesile oldu. Biz bu duruma ilk yılımızda dikkat çekmiştik. Elhamdülillah Asitane yeniden ilmi bu yönüyle kitabın merkezi oluyor. Nitekim İslam dünyasının en mühim yazma eser kütüphaneleri de İstanbul'dadır. Ana tema, tema çerçevesinde salavata davet ve hüsnühat sergisi de etkinlik boyunca sergi alanında olacak. Misafirlerimiz buradan çıkarken ziyaret etme imkanı bulacaklar. Süleyman Çelebi Hazretlerinin asırlar boyunca gönüllere muhabbeti nakşeden eserlerinin izinde yazılan diğer Mevlid-i Şerif'in de salavata davet beyitlerinden bir seçki hazırladık. Onları da sizlere arz edeceğiz. Ayrıca Arapça, Farsça ve Kürtçe mevlidlerden de beyitler bu sergi alanında bulabileceksiniz. Bunlara ilaveten hattatların levhalara nakşettiği muhabbetin vesikalardan da birkaç güzel numunesi sizlere sergide sunulacak. Mevlid-i Şerifler her yönüyle burada değerli, kıymetli hocalarımızla konuşulacak inşallah. Tabi muhabbeti Resulullah deyince Kaside-i Bürde'yi de unutmamak gerekiyor. Girişte Mikail kardeşimin ifade ettiği şekliyle hikayesini de tekrardan zihinlerimizde tazeledi. Hem İslam dünyasında hem de bizim coğrafyamızda halen okunmaya devam eden bir şaheserdir Kaside-i Bürde. Bu yıl vesilesiyle bu kaside üzerine yazılmış şerhlerden Fahreddin Razi Hazretlerinin soyundan bir alim olan Musannifek Kaside-i Bürdesi şerhi ilk kez Haşimi Yayınevi tarafından tahkik edildi, hazırlandı ve yayınlandı. Onu da burada sizlere arz edeceğiz. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi çocukları da unutmadık. Onlara da Muhabbeti Resulullah çerçevesinde bir çocuk dergisi hazırladık, hediye ediyoruz. İnşallah etkinlik boyunca başka faaliyetlerimiz de olacak. Öteden beri dediğimiz gibi Arapça ve Arapça Kitap ve Kültür Günleri bir muhabbet, ilim, kardeşlik ve birlik sofrası. Bu yılda bu şuurla hazırlandık ve misafirlerimizi bu şuurla bekliyoruz inşallah. Bizleri uzaktan yakından kırmayıp gelen dostlarımıza tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Hayırla geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.